Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle avokadolarımızı nasıl şekillendirebiliriz? Daha önceden çimlendirmiş olduğumuz avokadolar çimlendikten sonra nasıl şekil verilerek evimizde bir aksesuar, adeta doğal bir bahçe görünümü yaratılabilir? Bununla ilgili birkaç hususa değinmek istiyorum ve öncelikle size avokadomuzu göstermek istiyorum. E, bu yaklaşık e, ne kadar süre önce çimlendirdiğimiz, iki sene önce çimlendirdiğimiz bir avokado. Burada üç tane çekirdek var ve her birini farklı şekillerde kafanıza nasıl eserse o anki ruh halinize göre şekillendirebilirsiniz. Bakın mesela şuradan bir kesim yapmışım. Kestiğim yerden yandan yeni bir filiz vermiş. Bunlar da sizin avokadonuzu şekillendirmeniz açısından ekstra değerlendirebileceğiniz hususlar. İlerleyen zamanlarda avokadoyu nasıl çimlendirdiğimizi, bu şekli nasıl verdiğimizi de sizinle paylaşacağız. Böyle harika bir görsellik oluşturuyor evinizde. Çekirdeklere bakmak isterseniz burada üç tane çekirdek var. üç tane gövde var. Tokalarla şekillendirdik. Bu şekillendirme işlemini sizinle tekrar paylaşacağım ileriki videolarımda. Takipte kalın lütfen.